Arkadaşlar herkese merhaba. Eğitimde teknoloji ve bilimselliğin öncüsü benim özel kursuma hoş geldiniz. Arkadaşlar normalde trigonometri konusunu bitirmiştik. Ancak burada e, biz pratik bilgi dediğimiz daha, daha doğrusu e, öğrencilerimizin işine yarayabileceği, ezberde zorlanan öğrencilerimiz için biraz daha pratik olan bilgileri vermiş olacağız. Nedir bu? Şimdi bu el ne işe yarıyor? Arkadaşlar normalde biz otuz altmış yani sin otuz, e, kos altmış bu değerleri nasıl buluyoruz? Normalde üçgen çizerek buluyoruz. Bakın iki, bir, kök üç. Buradan sin otuz karşı bölü hipotenüsten bir bölü iki. Bunu bilmeyen öğrencilerimiz, zorluk yaşayan öğrencilerimiz kafasını bir anda hatırlayamadı, karıştırabildi. E, ya da sini kosinüsü karıştırdı. Sin neydi? Karşı bölü hipotenüs müydü? Karşı bölü komşu muydu? Bunları karıştırdı. Velev ki burada parmaklarınız rahatlıkla işe yarayabilir. Nasıl? En çok kullandığımız sayılarımız, derecelerimiz nedir? sıfır, otuz, kırk beş, altmış ve doksan dereceleridir arkadaşlar. Şimdi buna baktığımız zaman mesela ben sin sıfırı bulmak istiyorum. Solunda kaç tane parmak var? sıfır tane. Payda her zaman iki olacak. Tabi bu sıfır yazarken kök sıfır olarak yazmak zorundayız arkadaşlar. Yukarı kök olarak, aşağı her zaman iki olarak yazılır. Bakın sıfır bölü ikiden sin sıfırımız sıfır gelmiş oldu. Sin otuzumuza bakalım. Solunda kaç tane e, parmağımız var arkadaşlar? bir tane. Kök bir. iki her zaman kalıcı demiştik. bir bölü iki sin otuz. Bakın karşı bölü hipotenüs gelmiş olacak arkadaşlar. Aynı şekilde sin kırk beşe bakalım arkadaşlar. Solunda iki tane parmağımız var. O zaman kök iki bölü iki diyoruz. Sin altmışa bakın arkadaşlar. Aynı şekilde solunda üç tane var parmak. Kök üç bölü iki diyorum. Son olarak sin doksanı bulalım. Solunda dört tane var. Kök dört bölü iki. O da iki bölü ikiden ne gelecek arkadaşlar? bir gelmiş olacak. Bu şekilde rahatlıkla bulabiliriz. Peki kosinüsü isterse kosinüste sağ parmağı yukarı yazıyoruz. Yani mesela kosinüs doksan. Sağda kaç parmak var? sıfır parmak var. O yüzden sıfır bölü iki kök sıfır bölü ikiden sıfır gelmiş olacak. Kosinüs altmış. Solunda kaç parmak var? bir parmak var. Kök bir bölü ikiden bir bölü iki gelecek. Kosinüs kırk beş arkadaşlar. Solunda iki parmak olduğu için kök iki bölü ikiden cevabımız kök iki bölü iki ya da bir bölü kök iki de olabilir. Kök iki ile genişlettiğiniz zaman ha bir bölü kök iki ha kök iki bölü iki fark etmez arkadaşlar. Kos altmış nedir? Pardon, kos otuz, özür diliyorum. Kos otuz solunda kaç tane parmak var? üç tane. Kök üç bölü iki olarak yazabilirim. Son olarak kos altmış, e, Pardon, cos sıfır, aynen cos sıfır yapmadık. bir, iki, üç, dört, solunda dört tane parmağımız var. Kök dört bölü ikiden iki bölü ikiden bir gelmiş olacak. Bu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi üçgende sıkıntı yaşayan, e, özel üçgeni bilmeyen öğrencilerimiz için trigonometriden kesin olarak soru geliyor. Özellikle dereceli soru geldiği zaman kaçırmayın derim. Devam edelim. Sadeleştirilmiş biçim aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tarz sorularda ise özellikle çarpanlara ayırmada zorlanan öğrencilerimiz, bu direkt çarpanlara ayırma kuralından gelecektir. İsterseniz önce onu gösterelim. Cos kare x eksi sin kare x bölü cos kare x artı sin kare x gelmiş olacak arkadaşlar. Bölü cos x eksi sin x geliyor. Şimdi bunun değeri bir. O etkisiz geldi. iki kare farkı var gene. Cos x eksi sin x bölü çarpı cos x artı sin x gelmiş olacak. Bakın paydada da cos x eksi sin x. Bunlar birbirini götürür. Sin x artı cos x'imiz gelmiş olacak arkadaşlar. Normalde bu şekilde yapılıyor. Dediğim gibi çarpanları ayırmada zorlanan öğrencilerimiz için x'e değer, derece verirsiniz. Bildiğimiz üzere az önce öğrendiğimiz derecelerden. Ne, ne verebilirim? Mesela x'e sıfır verebilirim. Cos sıfırın değeri cos sıfır eksi sin sıfır bölü bakın cos sıfır eksi sin sıfır gelmiş oldu. Dördüncü kuvvet. Cos sıfırın değeri ne? bir. Sin sıfır sıfır. bir eksi sıfır bir gelmiş oldu. Cos sıfırın değeri arkadaşlar bakın bir eksi sıfırdan bir geldi. bir geliyor. O zaman bir dışındaki değeri direkt B'yi elemiş olduk. bir, sıfır verdiğimizde gelmiyor demek ki. sıfır verdiğinizde bakalım. Cos sıfırın bir, ikiden sıfırı çıkartırsam iki gelir. Bunu eledim arkadaşlar. Cos sıfır, e, sin sıfırım sıfır olduğu için buranın değeri sıfır gelecek. Bakın sin sıfırımız ne geliyor? sıfır. Cos sıfırımız bir. Buradan iki tane seçeneğimizde cevabımız bir gelmiş oldu. Başka bir değer verelim. X'e otuz verelim arkadaşlar. X'e otuz verdiğimizde cos otuzun değeri nedir? Kök üç bölü ikidir arkadaşlar. Kök üç bölü ikinin dördüncü kuvveti. Sin otuzun değeri bir bölü ikinin dördüncü kuvveti. Cos otuzun değeri kök üç bölü iki. Sin otuzun değeri bir bölü iki gelmiş oldu. Buradan ne geliyor? dokuz bölü on altı eksi bir bölü on altı. sekiz bölü on altıdan yukarısı bir bölü iki gelecek arkadaşlar. Aşağısı da kök üç eksi bir bölü iki. Ters çevirip çarptığım zaman bir bölü iki ile iki bölü kök üç eksi bir.
Bakın eşleniğiyle çarptığınız zaman kök üç artı bir bölü üçten bir çıkart iki gelmiş oldu. otuz yazdığım zaman sin otuz kos otuz zaten bir gelmeyeceği için direkt bir elemiş olmanız lazım. Yani bu kadar uğraşmaya da gerek yok aslında. Sin otuzun değeri bir bölü iki, kos otuzun değeri kök üç bölü iki, topladığınız zaman bakın kök üç artı bir bölü iki gelmiş oluyor. Ha, çarpanları ayırmayabilirsiniz. Tabii ki yukarıdaki yöntem daha pratiktir. Ama çarpanları ayıramadınız, bir sıkıntı yaşadınız, sınav telaşıdır, sınav heyecanıdır. O yüzden şu yöntemde işe yarar arkadaşlar. A şıkkı diyoruz. Devam edelim. Bölgelerimiz var. İşaretleri karıştıran öğrencilerimiz için. Şurası nedir? Birinci bölge. Bir dakika, renk değişikliği yapalım arkadaşlar. Burası nedir? İkinci bölge. Normalde üçüncü bölge, dördüncü bölgeden oluşuyor. Şimdi birinci bölgede hepsi artı. Ben size şöyle bir yöntem söyleyebilirim. Tüm sınıf kara tahtada coşar diye bir kodlama versem. Tüm dediğim burada sin, kos, tanjant, kotanjant hepsi artı demektir. Baş harfine baktığınız zaman burada sadece sinüs artı. Kara tahta, kotanjant ve tanjant artı sadece. Bakın burada da coşar, kosinüs artı, diğerlerinin hepsi eksi gelmiş oluyor. Bunların dışında kalanlar eksi. Tabi birinci bölge neydi? sıfır ile doksan arası, doksan ile yüz seksen arası, yüz seksen ile iki yüz yetmiş arası, iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arası geliyor. Ayrıca kotanjant kos bölü sin, tanjant da sin bölü kos. Bunu nasıl kodlarsınız? O'ya O ile başlamış arkadaşlar. Kotanjant e, kosinüs bölü sinüs, tanjant ünlü harflerden bakın tanjant A I şeklinde tanjant sin bölü kos. Sekant ve kosekantımız da var arkadaşlar. Sekantımız bir bölü kos, kosekantımız da bir bölü sindir. Zıt işaretler arkadaşlar. S ise C, C ise S olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde kafanızda kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Toplam fark formüllerimize baktığımız zaman burada nasıl bir kodlama yapabilirsiniz kafanızdan? Sinüs artıysa aradaki işaret artı, kosinüs de artıysa eksidir arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi işaret. İkincisi ise sin de arkadaşlar sin kos, sin kos olarak giderken kosinüs de kos kos sin sin olarak gider.
Bu her zaman geçerli bir şeydir. Tanjantımızda yukarısı tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tan x çarpı tan y olarak yazılmış olur arkadaşlar. Kotanjantı öğrenmenize gerek yok. Neden gerek yok? Tanjant x çarpı kotanjant x normalde birdir. O zaman bir bölü tanjant x'im neyi verir? Kot x'i verir. Buna dayanarak o zaman ben şunu diyebilirim. Tanjant x artı y bir bölü kotanjant e, pardon kotanjant x artı y bir bölü tanjant x artı y. Az önceki yazdığımız da doğruydu. Tanjant x artı y bir bölü kotanjant x artı y. Bunların her ikisi de doğrudur arkadaşlar. Farkı yoktur. Çünkü içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman tan x artı y çarpı kot x artı y bir gelmiş olacak. Tanla kotanjantın çarpımı her zaman birdir diyoruz. Yarım açı formüllerimiz var. iki çarpı sin x'imiz iki çarpı sin x çarpı cos x. Aslında bu toplam farktan gelir arkadaşlar. Sin iki x nedir? X artı x. Sin açılımımız neydi? Sin x çarpı cos x'ti. Artı sin x çarpı cos x gelmiş olacak açılarımız aynı olduğu için. E iki tane açı aynıysa bakın iki tane ise o zaman iki sin x çarpı cos x gelmiş oluyor arkadaşlar. Cos iki x'in iki ta-, üç tane normalde formülümüz var arkadaşlar. Sizin en bilmeniz gereken formülümüz cos kare x eksi sin kare x. Diğer iki formülünü de buradan üretebiliriz. Bizim her zaman bildiğimiz bir formül olması lazım. Bunun değeri nedir? birdir. Buradan sin kare x yalnız bırakırsanız bir eksi cos kare x. Cos kare x yalnız bırakırsanız bir eksi sin kare x gelmiş oluyor. Bakın sin kare x gördüğüm, cos kare x gördüğümüz yere bir eksi sin kare x yazarsak bir eksi sin kare x. Eksi sin kare x yazdım. Buradan da bir eksi iki sin kare x. İkinci formülü ürettik. Üçüncü formülü üretelim. Cos kare x'imiz aynen kalsın. Sin kare x gördüğüm yere bir eksi cos kare x yazıyorum. bir eksi cos kare x. Eksiyi dağıtırsak arkadaşlar cos kare x eksi bir artı cos kare x. Buradan da iki cos kare x eksi bir üretmiş olduk arkadaşlar. Tanjant iki x de iki tan x bölü bir eksi tan kare x gelmiş oluyor. Bunu e, şeyi yok. Yani artı tan iki x'i iki tan x olarak yukarıya, bir eksi tan kare x olarak aşağıya yazmak zorundasınız. Tan x'i bilirsiniz. Kot x, kot iki x de bir bölü tan iki x'tir. Buradan kotanjantı da bulabilirsiniz. Tanjant da pratik bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. E, tanjant iki x'in değerini verir.
Size tan x'i isterse işinizi kolaylaştıracak bir yöntem, yarım açı formülünü uygulamadan. Yarım açımız neydi? Önce onu bir yazalım. Tan iki x'imiz iki tan x bölü bir eksi tan kare x formülümüzdü. Ee, buradan tan x'i rahatlıkla bulabiliriz. Ama bu işlem uzun işlem. Ben size daha pratik bir yöntem göstereceğim. Bakın bir ikizkenar üçgen oluşturdum. X, x ise iki x gelmiş olacak. doksan iki x. Dik üçgen oluşturuyorum arkadaşlar. Şuradan da bir ikizlik oluşturdum. Tanjant iki x karşı bölü komşu. üç bölü dört. üç, dört, beş özel üçgeni. Burada ikizlik varsa beş. Bakın o zaman ben buradan tan x'i bulabilir miyim? Karşı bölüm komşudan üç bölü dokuz. O da bir bölü üç gelmiş olacak. Buradan aynı yöntemi yapalım. Sonucu bulduk. Formülden gidelim bir de. üç bölü dört eşittir iki tan x bir eksi tan kare x. İçler dışlar yapacaksınız. üç eksi üç tan kare x eşittir sekiz tan x gelmiş olacak. Hepsini bir tarafta düzenleyelim. üç tan kare x artı sekiz tan x eksi üç gelmiş oluyor. Şimdi burası üç tan x'e nedir arkadaşlar? Tan x'tir. Burası nedir? Ee, baktığınız zaman üçe eksi bir derim. dokuz tan x'ten bir tan x'i çıkarmış. İçler dışlar yapıyorum. üç tan x eksi bir tan x artı üç eşittir sıfır. Tan x eşittir eksi üç. Tan x'im eksi üç olmaz. Tan iki x'im üç bölü dört ise eksi üç olmaz arkadaşlar. Buradan üç tan x eşittir bir ise tan x'imiz bir bölü üç gelmiş olacak. Şu yöntem burada daha pratik olacaktır arkadaşlar. İşinizi kolaylaştıracaktır diyoruz. Sınavınızda başarılar arkadaşlar.